Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz portallara giriş yapacağız arkadaşlar. Yanımda da bugün Elmas Adam var. Hoş geldin Elmas.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın bugün?
Ben de iyiyim ya, nasıl gidiyor abi?
Nasıl gidiyor? Vallahi yorucu geçiyor. Uykum var zaten birazcık. Bayağı yoruldum dün gece.
Uyan uyan abi, gel şu suya gir, uyanırsın he.
Vallahi gidip bir soğuk duş alsam hiç fena olmaz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Minyon portalı, Sonic portalı, Brawl Stars portalı, Hulk portalı, Recep İvedik portalı ve Baldi portalına gireceğiz. Elmas Baldi'den çok korkuyor arkadaşlar. <laughs>
Buna girmek, buna girmek, buna girmek, buna girmek.
Yo gireceğiz ya, niye girmeyelim?
Buna girmek, abi vallahi ha.
Ya korkunu yeneceğiz bugün. <laughs>
Şunun tipine bak ya, Kel Mahmut'a benziyor vallahi abi ya. Vallahi kel ya.
Vallahi saçı yok, bir tanecik saçı var. Sakar'ın o da yok. Neyse arkadaşlar, daha fazla portal videosu istiyorsanız eğer videoyu şu anda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanalımıza lütfen.
<laughs>
Hemen şöyle abone olanların da isimlerini okuyayım arkadaşlar. Samet abone olmuş, teşekkür ederim. Hasan abone olmuş, teşekkür ederim. Can abone olmuş, Meryem, Zeynep, Zafer, Melisa, Mehmet, Velican, bu arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz değil mi Elmas?
Evet çok teşekkür ederiz. Siz de abone olursanız burada isminizi görebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Şu an Sakar yok. Hızlıca portallara girmemiz gerekiyor. Sakar olsaydı hiçbirine giremezdik arkadaşlar. Şimdi hızlıca karar vermemiz lazım. Önce hangisinden başlayalım?
Brawl Stars, Brawl Stars.
Brawl Stars mı? Doğru söylüyorum. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyoruz ha.
Evet. Bir girek, ben gidiyorum.
İyi hadi bakayım. Arkadaşlar like attınız mı? Bir saniye bekleyelim. Bir dakika Elmas. Arkadaşlar şu anda video like atın hadi bakayım. Allah'ım inşallah like atmışlardır. Attılar. Vallahi geliyorum, bekle. Ne ara çıktın ya? Geliyorum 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 geliyorum.
Ana burası neresi la?
Hop. Oha nereye geldim böyle sapsarı la. Aa, Elmas da burada.
Ana abi burası çok güzel. Çok güzel. Çal çal eşyaları çal.
Neresi güzel ya? Baksanız arkadaşlar, etrafa bariyer koymuşlar. Burası salon mu? Market mi? Belli bile değil. Sokağa da benziyor.
Hadi gidelim kapıdan kapı kapı kapı.
Önce hayır, kapıyı sen açıyorsun, sen seçtin. <laughs> Aç bakayım.
Peki tamam sen dur, ben gidiyorum. Aa abi şaka yaptım, girmem ben oraya.
Ya ne olabilir ki içeride?
<laughs>
Aa, Brawl Stars karakterleri var. Oha gerçekten varmış la.
Gel lan buraya.
Gir içeri gel. Gelin bakayım buraya, gelin gelin gelin. Elmas vur şunlara. Gel bakayım buraya. Kafanı gözünü kırarım ha senin. Brawl Stars karakteri marakteri dinlemem valla. Şu bir tanesi bana vuruyor. Gel bakayım buraya, gel gel. Aa bunu öldürdüm. Ne çıktı içinden? <gasps> Bir şey çıktı, şunu alayım arkadaşlar. Silah çıktı. Ölsene be adam. Allah Allah. Elmas vursana şuna ya.
Canı kaç bunun ya. Canı kaç bunun.
Oh be, sonunda öldü arkadaşlar. Şöyle bir tane. Oo, fosil kılıcı çıktı. Şuna bakın arkadaşlar, fosil kılıcımız oldu artık. <laughs> Başka ne var?
Anahtar attım sana. Anahtar attım.
Kapının anahtarı varmış. Açalım bakalım şunu. Aa, bu ne la böyle? Şunu alalım.
Ha burası bu kadarmış.
Oha, altın var içeride. Şunları alacağım. Bir sürü altın çıktı arkadaşlar. Brawl Stars'tan biraz para kazanmış olduk. Şöyle şunları alacağım. Şunları da alacağım şöyle. Oo, al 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 al. Sakar görse var ya, hepsini cebe atar da.
Evet abi vallahi ya. Hadi gidelim buradan, burası bu kadarmış. Ben sıkıldım buradan.
Aha çıktım galiba. Allah, tepeden düştüm, bir yerden geldik buraya.
Ne oluyor la?
Ne oluyor?
Canım da gitti. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şunu şuraya koyalım. Bu hazinemiz olsun. Silahlardan bir tanesi sana vereceğim. Kalsın.
Oy, Pentagon mu? Abi bu çok güzel.
Bayağı güzel bir silah. Bu seferkini ben seçeceğim. Bu sefer arkadaşlar tabii ki de Recep İvedik'e girelim.
Olur.
<laughs> Böyle.
Hadi gidelim gidelim, ilk sen git, ilk sen git.
Herkes yorumlar kısmına arkadaşlar bir tane Recep İvedik sözü yazsın. Yazanlara kalp atmaya çalışacağım. Hadi bakayım. Böyle. Hemen giriyorum.
<laughs>
Hop Allah Allah, Recep İvedikler. Hayır hayır, bir sürü Recep İvedik. Hayır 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 hayır. Vuruyorlar vuruyorlar.
Buraya.
Allah.
Gelin lan, ölün lan.
Arkadaşlar şunlara bakın, havada uçuyor manyaklar. Bu nasıl Recep İvedik ya? Abi kılıç uçuruyor. Oha! Ne, elmas.
Abi bunlar çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor bunlar.
Çekil çekil. Bak bak bak, havaya uçuruyorum, gördün mü? Aşağı inemiyorlar. Bak bak bak. Hop.
Aha bir tane kaldı, gel lan buraya. Öl lan. Sen de öl.
Öl bakayım. Allah.
Hah.
Aha bunu da öldürdük, tamam. Hop. Hop. Öl bakayım.
Aha, havada öldü. Abi havada öldü.
Oha bir dakika dur dur.
<laughs>
Zırhlar çıktı. Bu neymiş? Giyin bakayım şunları böyle. Ne zırhı bunlar? Obsidyen mi?
Al bunu.
Obsidyen zırhları çıkmış. Şunu da giyelim.
Kalkan çıktı bir tane, bak abi.
Bayağı yakışıklı oldum he. <laughs>
Sen zaten hep yakışıklısın abi.
Kullan bakayım kalkanı bir. İşe yarıyor mu? Bir tane silah sıkacağım arkadaşlar.
Sen kullan. Sen kullan. He, al abi.
Hop. Önce normaldir.
Aa, bir buçuk kalbim kaldı benim.
Oo, bayağı vuruyor. <laughs>
Dur bir dakika, canım dolsun gene vur.
Tamam.
Tamam vur.
Şimdi kalkanı kullanıyor musun? Arkadaşlar ateş ediyorum.
Evet evet.
Hop.
Oho, hiç canım gitmedi, al sen kullan.
Oha! Gerçekten işe yarıyormuş. Yok yok sen kullan. Senin boyun küçük. Komple kapatıyor seni. <laughs> Aha geldim vallahi. Açalım bakalım kapıyı, kim çıkacak karşımıza. Allah, Recep İvedik. Oo, uçurdum havaya. Haha, Recep İvedik havada kaldı. Arkadaşlar elimdeki kılıç havada kalmasını sağlıyor. Şuna bakın. <laughs> Elması da vuracağım bir tane. Hop. Aa sen de uçuyorsun.
Aa, uçuyorum.
<laughs>
He, uçuyorum, havadayım.
Recep İvedik de uçsun arkadaşlar. Şimdi Recep İvedik'i duvara yapıştıracağım. Böyle öl bakalım şişko. Aa öldürdüm valla. Silah çıktı içinden. Oha şuna bakın, minigun çıktı.
Abi ne yapıyorsun?
Oo.
Sakin ol ya.
Güzel silah çıktı içinden ama ya. Aha Allah, o küreği alacağım. Ver o küreği bana. Allah kalkan tutuyor. Vallahi vururum ha. Kazma atıyor bak.
Al al tamam, al attım.
Küreği bana ver. Göstereceğim ya arkadaşlar, şuna bakın. The Clicker diye bir şey çıktı. Çok değişik bir küreye benziyor. Kırıyor mu bunu? Aa bunu kırıyor. Bunu da kırıyor. <gasps> Her şeyi kırıyor bu. Vallahi her şeyi kırıyor. Ulan var ya, işini biliyor bu Recep İvedik ha. Aa burada da yeşil itemler var. Bunlar da sen al elmas. Ben buna basacağım. Allah. Heh, geldim valla. Oh be, Recep İvedik'i de bitirdik. Şimdi sırada Hulk var, Minyonlar var, Baldi var, bir de Sonic var. Hangisine girsek acaba?
Abi Sonic girek mi? Ben çok merak ediyorum.
Bence de ya, yukarı tarafı bitirelim önce. Aşağı taraftan devam ederiz arkadaşlar. Şimdi de Sonic'e girelim o zaman. Hadi bakayım doktor ailesi. Hop. Neredeyim ya böyle? Pespembe bir yere geldim. Bu nasıl Sonic la?
Aa, abi acaba Sonic sevgilisinin yeri mi bura?
Allah Allah. Oyuncaklara bak. Küçük ejderha oyuncağı yapmış. Etrafta kan var bir sürü. Kesin burada bir işler dönüyor var ya. Oha, bu ne la?
Abi dur, tahmin edeceğiz sanırım. Sakin ol.
Hihi, ben tahmin ettim bile burası. Kesin burasıdır.
Yavaş ol.
Aa, burası değilmiş la. Burası.
<laughs>
Kesin burasıdır. Hihi, kesin burasıdır. Aa, yanlış.
Nasıl biliyorsun ya? Nasıl biliyorsun?
Aa, burası. Vallahi hiç çarpmadım da. Allah! Kız Sonic'ler. Allah'tan havaya kaldırdım. <laughs> Önce hop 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 hop.
Çok güzel, bana ver.
Gel bakayım buraya kız Sonic. Bana Sonic'in yerini söyle. Gel bakayım buraya. Hop. İşte bu. Bir tanesi gitti. Bir tane kaldı. Allah, bu çok fazla vuruyormuş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunu da öldürdüm. Elmas nereye gitti acaba ya? Elmas. Allah Allah.
Öldüm öldüm, bekliyorum, öldüm.
Öldün mü? Ya Elmas nasıl ölüyorsun ya? <laughs> Şunu da açalım.
Çok vuruyor.
Oo, ayakkabı çıktı arkadaşlar. Legendary diyor. Süper şans geliyormuş üstümüze. Bakalım ne şansı. Kapıyı açalım. Aa, açılmıyor la bu kapı. Neyse Elmas gelsin açar galiba. Şöyle bakalım. İki tane Blazer silahımız var. Aa, şalter çıkmış bize. Vallahi açtı.
Zaten açılıyor burası zaten.
Açtım. Oo, şunlar çıkmış. Ana hayır ya, hayır, alamadığım şeyler vardı orada. Of ya. Köpüş gördün değil mi bak, birçok şeyi alamadım. Arkadaşlar bakın burada da benim resmim var. Bayan doktorum var. Sakar bebeğim var. Bir de fakirim var. Fakir ağacın arkasına saklanmış. <laughs> Aha, elmas gelmiş. Hoş geldin.
Aldım bak, getirdim bak, itemleri getirdim.
Tamam, sen şu altınları al bakayım, bunları sakla bizim için. Ben de geri kalan eşyaları açayım şöyle arkadaşlar. İzninizle. Şu sandıklarımızı açalım. Hop, bundan bir tane şöyle bir kazma çıktı. Şöyle bir küreğimiz çıktı. Sirius kılıcımız çıktı. Kürek çıktı. Şunu Ninja'ya vereceğim. Pardon, elmasa vereceğim. Şunları atacağım şöyle. Oo, bu bayağı güzel bir şeye benziyor ya. Alevden yapılmış gibi arkadaşlar. Evet, şimdi sırada halka var. Evet, halka gireceğiz. Ya da önce minyon, minyon, minyon.
Abi minyon minyon, geliyorum geliyorum geliyorum.
Minyonları çok seviyorum. Aman tanrım, nereye geldim bir anda? Oha, bloklara bak.
Ana çok tatlı abi bloklar, ben çok severim böyle şeyleri.
Vallahi dünya bir anda canlandı, yemin ediyorum. Devam edelim şurada. Allah, bir minyonlara saldırıyormuş. Unuttum saldırdıklarını. Havaya kaldırdım hepsini. Önce seni öldüreceğim. Beni sıkıştırdılar şu köşeye arkadaşlar.
Ruby ruby ruby, bir sürü ruby çıkıyor bunlardan.
Hi hi hi. Tamam, o da öldü. İçlerinden Ruby çıkıyor arkadaşlar. Şunları toplayalım şöyle. Bir de lazer koymuşlar ya, akılları sıra. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar.
Abi bunlar kendini zeki zannediyor ya.
Hop. Geçtim. Sen de atla. Ya elmas.
<laughs> Atlayamadım.
Allah.
<laughs>
<gasps> Minyon kral. Oha, minyon kralları var. Dur havaya kaldıracağım.
Buraya gel lan buraya.
Uçuyor.
Abi niye oraya kaldırıyorsun? <laughs> Ben de uçursana.
Elleme, uçsun biraz ya. Arkadaşlar bakın minyon kral. Bir tane daha uçuracağım. Ha, gene uçuyor havaya. <laughs> Duvara şimdi yapıştıracağım onu. Hop.
Aa, öldürdüm vallahi. Yalnız bu silah da çok güçlü. Recep İvedik tam bir acımasız ya.
Abi bir şey diyeceğim de sana. Beni de havaya uçursana bir.
Seni mi uçurayım?
<laughs> Çok zevkli ha. Aa, hayır.
<laughs> Zevkli miymiş? <laughs>
Bir daha sık, bir daha sık, bir daha sık.
Bir daha mı sıkayım? Tamam. Oha.
Canım gitmedi ki.
Kalkan tutuyor. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Aa, bu ne la böyle? Her birinden değişik değişik sandıklar çıkıyor arkadaşlar. Şunlara bakın. Ne oldu ya? Az önce oradaydım ben. Neyse bunları açalım.
<laughs>
Oo, lazer silahı çıktı. Şunu da açalım. Şunu alayım arkadaşlar. Bir tane lazer silahı var. Şunları da alalım şöyle. 3 tane de bundan varmış. Oo, çıkan şeylere bakın. Şu neymiş? Yüzük çıktı.
O kazmayı bana ver, o kazmayı bana ver, bana ver.
Hii, kılıca bak. Oha. Katastro diyor. Bir şey diyor. Arkadaşlar bir tane vurayım. Ninja kalkanı kaldır bakayım, bir tane vurayım ya.
Tamam dur.
Ay ninja diyorum, elmas. Hop. <gasps> Oha, tek atıyor bu kılıç, tek atıyor. Vallahi tek atıyor.
Ya ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar o zaman şimdi artık Hulk'la kapışabiliriz. Hadi bakayım Hulk'a girelim. 3, 2, 1. Geliyorum Hulk. Allah Allah, bu ne la böyle? Yeşil canavarlar. Gel bakayım buraya, gel gel. Allah, öldürecekti beni. Ulan elmas.
Ben vurdum, ben vurdum yanlışlıkla, özür dilerim ya.
Bir an öleceğim sandım ya. Arkadaşlar değişik bir tünel var. Aa, bu da havaya kaldırıyor bu silah. İyi ben kaldırayım, sen öldür o zaman.
Ölün lan.
<laughs> Zıpla vur, zıpla vur.
Ölün.
<laughs>
Abi boyum yetmiyor, boyum yetmiyor.
Arkadaşlar elmasa saldırıyorlar, bakın bakın. Hop tamamdır.
Ay bunlar nasıl bir tipler varsa artık. Aa, araba çıktı bana.
Aa, ne çıktı içinden? Bir şey çıktı onun içinden.
Araba eşyaları çıktı.
Ver bakayım bir. Ne arabası o? Benzin pompası çıkmış.
Aa, araba, araba, araba. Araba, araba.
Silahlarımız var. Tamam elmas, bir saniye, şu silahı birleştiremiyormuşuz ya. Şunu atalım. Yüzük kalsın. Şu silahtan 3 tane olmuş ya. Yok artık. Bunun bir tanesini kullanırız. Bu kalsın. Açalım şunu bakayım arkadaşlar. Bundan ne çıkacak? Aa, bumper car çıktı. Dur bakayım, buna benzin doldurayım, hareket edecek mi? Binelim içine. Çık bakayım bir. Oo, yürüyor yürüyor. Tamam yürüyor, çok güzel. Bunu kıralım arkadaşlar. Bunu kucağımıza alırız sonra. Burada bir kapı var.
Hadi gidelim.
Aa, Hulk burada. Oha, kılıçlı Hulk. Hulk havaya kalk bakayım. Hi hi hi. Burada ne yazıyor la? Silindirleri birleştir, kapıyı aç diyor. Nasıl yani?
Abi burası şey gibi, puzzle gibi, puzzle gibi, puzzle.
He. He. Buldum. Bunları böyle birleştireceğim arkadaşlar. Sen Hulk'ı döve dur. Şöyle hop. Bunları birleştirdim. Hulk'ı ben öldüreceğim. Hulk. Aha, öldü valla.
Oo, çıktı. <laughs> Vermem ki.
O ne ya, bakayım bir. Arkadaşlar.
Al.
Aa şey çıkmış, roket çıkmış. Ulan elmas gel bakayım buraya. Neyse patlatmayacağım arkadaşlar. Şöyle karşıya bir tane atalım denemek için.
<gasps> Bayağı patlatıyor. Neyse burada ne var? Şunu da alayım şöyle bir. Silindirleri birleştir diyor en son. Şunları birleştirelim de kapı açılsın arkadaşlar. Bu da birleşti. Bunu da birleştireyim. Şunları da birleştiriyorum. Çok güzel. Son iki tane kaldı. 1, 2. Her yeri birleştirdim. Açıldı vallahi açıldı. Yes be. Bu ne çıkacak acaba? Bu ne la, birer tane elmas?
Golden Apple çıktı.
Ana.
<laughs> Ver ver bir tane yiyeyim.
Ya bu ne ya? Of ya, ne güzel şeyler çıkacak diyordum ben de. Al bakayım şunu.
Ver abi, yiyeyim ben bunu.
Bundan da geçelim arkadaşlar. Ya Hulk'tan çok güzel şeyler bekliyordum ya. Niye böyle oldu ki acaba?
Abi ha, zaten fakir. Sadece bilim insanlığı yapıyor ya. Hiç sevmiyorum ben onu.
Doğru söylüyorsun gerçi, Hulk'ın parası yok arkadaşlar. Sadece Hulk'ın bir tane şortu var. <laughs> Donu var yani. Neyse ben sırada şu korkunç Baldi'ye gireceğim.
Neyse.
Hi hi hi. Gel buraya, gireceksin Baldi'ye. Vallahi roket atarım ha.
Abi bende de kalkan var, hadi. Kapışak.
Kalkan mı var? Deneyelim bakalım. Bir tane sıkayım şöyle arkadaşlar. Hop. Aha işlemedi la.
<laughs>
Bu da işlemedi.
Yo yo, işliyor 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 işliyor, dur.
Gel buraya gel. Bir tane daha vurayım mı sana? <laughs> Hadi bakayım elmas. Sırada Baldi var. <laughs>
Abi ben bundan çok korkuyorum. Sen git, ben gelmeyeceğim ya.
Korkanın çocuğu olmaz. Yürü ya. Allah Allah, o kadar maceraya katılmak istiyordun. Neredeyiz la biz böyle? Ana sınıfın içine düştük. Ne alaka ya?
Aa, Mahmutlar var.
Bir şey diyeceğim Elmas. Sen bu Baldi'nin kim olduğunu biliyor musun? Ben Sakar'dan dolayı birazcık biliyorum.
Abi vallahi kel olduğunu biliyorum. O kadar.
Ben de onu biliyorum. Ben de başka bir şey bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kim olduğunun bir önemi yok. Kim olduğunu yorumlara yazarsınız. Zaten Baldi maldi yok. Burada oyuncak araba var bir tane. Hop bineceğim şuna. Hop. Buradaki parkuru mu geçeceğim böyle? Hop. Hop. Allah Allah, bunlar kim? Ha, Elmas, Elmas yardım et. Allah, saldırıyorlar. Manyaklara bak. Allah, gelin buraya, gelin buraya. Aha bunu da öldürdüm. Sen de öl bakayım. Hani Baldi ya, biz Baldi öldürmeye geldik.
Şunun tipine bak.
Bunlar çıktı. Bunlardan elmas çıktı. Şunları şöyle Allah altın elmayı alayım şöyle. Yiyelim şunu.
Abi vallahi içeride, ben gelmiyorum. Ben gelmiyorum.
Hani kim var içeride? Aa Baldi. Baldi buradaymış. Elmas koş. Elmas yardım et. Aha savaşıyorlar arkadaşlar. <laughs> Ne oldu Elmas?
Abi ben Baldi'yi sevmiyorum. İyi ki de öldü. Gebersin.
Ne çıktı içerisinden? Bakalım. Aha şalter çıktı içinden arkadaşlar. Açalım şunu da. Galiba bu son ödülümüz. İnşallah bundan iyi bir şey çıkar. Hop açıyorum arkadaşlar. Bu ne la?
Abi Baldi de fakir. Baldi fakir ya abi.
Ya niye öldürdün adamı? Hiçbir şey çıkmadı içinden. Aha.
Aa, kör oldum.
Şimdi yaktım seni.
Kör oldum.
<laughs> Aa ölmüyor. Gene ölmüyor. Aa oraya sıkıştı arkadaşlar. <laughs>
Ya bırak gidin. Bırak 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 bırak.
Aha vallahi gitti. Arkadaşlar neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Şöyle şu portaldan da bir son kez geçeyim şöyle. Allah neredeyim ben? Ha evime geldim vallahi sonunda. Ne oluyor la? Allah. Büyü mü yaptınız la bana? Ne oluyor bana? Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sıkış Ya. Çık şuraya.
Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla portal videosu istiyorsanız eğer videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşürüz. Gelin bakayım, kaçmayın. Kasap doktor iş başında. Şimdi senin etini alacağım. Gel buraya, gel gel, kaçma. İşte bu. Sen de gel bakayım. Kara kaçan nereye kaçıyorsun? Hop, bunu da aldık. Seni de etini alayım şöyle. Teşekkür ederim. Ne yapayım ya? İşim gereği yapmam gerekiyor. Akşam et toplamam lazım. Misafirler gelecek. Şunu da toplayayım. Hop. Sen de etini alacağım. Kusura bakma koyuncuk. Sen de kaçma. Tam da ot yiyordu ya. Gel bakayım buraya. Oba, toplam 7 tane koyun etim oldu. Keltoş ne yaptın? Halledebildin mi tarlayı?
Daha bitiremedim ya.
Havuçlar kalmış. Yardım edeyim mi biraz?
Yok yok, hallediyorum ben. Sen içeri git. Etleri buzdolabına koy.
Tamam koyacağım. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim buzdolabında biraz sorun var ha.
Ne var ya, ne oldu yine?
Vallahi gece kendi kendine kapandı, geri açıldı ya. Niye oldu anlamadım.
Of ya. O arızayı ben de bıktım abi. Yemin ederim kaç gündür o arızayı yaşıyoruz.
Senin yüzünden oluyor Sakar zaten hep. Gidiyorsun dondurma alıyorsun, buzluğu fulluyorsun. Allah'ım ya.
Ne yapalım, dondurmaya gideyim, buzdolabının normal içine mi koyayım?
Aynen aynen öyle yap. Aa, Mahmut'un ne işi var la burada?
La baydoktor ne yapıyor?
Ne yapayım vallahi, et topladım. Akşama misafir gelecek. Buzdolabına atmaya götürüyorum.
Ya şimdi misafiri falan boş ver. Yeni bir iş çıktı, onu yapacaksınız.
Yeni bir iş mi? Ne işiymiş bu?
Aha, ben şimdi size eşyalar vereceğim. Şurada bir tane daha var, orayı kazacaksınız.
Nereyi kazacağız ya? Allah. Mahmut bunu tanıyor mu? Bu kim la?
Bu Suriyeli Suriyeli, boş ver.
Suriyeli mi? Allah Allah, köylünün de Suriyelisi oluyormuş. Aman neyse bana ne?
Abi ben tarlayı toparladım, ne yapayım?
He Sakar. Tamam eve gidelim hadi yürü. De bir şey diyeceğim, Mahmut bir şey diyor.
Ya onu boş ver ya, gel eve gidelim. İşlerimiz var, güçlerimiz var, hadi gidelim.
Sen şu eti al. Al bunu dolaba koy, ben Mahmut'u dinleyip geliyorum. Mahmut ne işiymiş bu, anlat bakalım.
Tamam.
İnşallah çok para veriyordur.
Vallahi bay doktor yapmazsanız var ya sizi bu köyden kovarım, bütün paranızı alırım ha.
Niye kovuyorsun bizi köyden ya? Gidecek hiçbir yerimiz yok. Allah Allah.
Vallahi ben bilmem artık. Bütün mal varlığına el koyarım.
<laughs> Sanki neyime el koyacaksa bir tane. Aa gerçi neyse arkadaşlar, bir sürü arabalarım var. Tamam yapacağız. Ne istiyorsun?
Bekle Sakar bebeği çağırayım. Bay doktor, Sakar bebek gel la gel.
Kim çağırıyor lan, benim abi?
Sakar. Gel gel, bir buzdolabına koyamadın zaten etleri. Gel şuraya. Mahmut bir şey anlatacakmış.
Heh, söyle söyle Mahmut, söyle, ne oldu?
Bak şimdi Sakar, ben size madenci eşyaları vereceğim, tamam mı? Şurada bir tane daha var. Oraya gidip maden yapacaksınız. Demir getireceksiniz, taş getireceksiniz.
Ne kadar para verecek?
Ne kadar para vereceksin?
Köyde kalacaksınız, ne parası ya?
Gördün mü Sakar?
Lan abi zaten köyde kalıyoruz.
Para da vermeyecek bize, madene çalışmaya yollatacak bizi.
Enayilik yapıyoruz bu ne abi ya? Çok ya.
Ulan Mahmut, ben bu günleri unutmam Bay Doktorsam. Seninle görüşeceğim sonra. Tamam at bakayım ne atacaksan hadi.
Sakar sen şurada dur, ilk bay doktora vereceğim. Al bay doktor, bu senin.
Ne ver bakalım?
Bu da senin.
Kask verdi, tamam bunu giye.
Bu da senin.
Bu ne la? Bu ne la? Ana bu elimdeki ne benim? Mahmut bana niye bunlardan vermedi? Kırmızıdan verdin sadece.
Vallahi bilmiyorum ya, Sakar ona veresim geldi, ondan verdim işte. Allah ne sorguluyorsun?
Yeşil ki.
Yeşil mi bu?
Vallahi yeşile benziyor ama neyse.
Bak.
Tamam hadi biz gidiyoruz madene. Bana bak yalnız var ya, bana akşam kola getir bari, yoksa vallahi evini yakarım ha.
Yok getirmeyeceğim, ben gidiyorum. <laughs>
Ulan senin gibi köylünün de ben. Görüyorsun değil mi? Boş yere çalışıyoruz. Yürü gidelim hadi.
Ya biz para mı kazanacağız? Mahmut'la mı uğraşacağız? Bıktım ya.
Bilmiyorum Sakar, yürü gidelim hadi. Yalnız bu ne işe yarıyor bunu merak ediyorum ya. Ben bunu kullanacağım bir dakika. Nerede kullansam? Dağ dedi, burası dağ değil.
Burada kullanma, burada kullanma.
Ya bir şey olmaz Sakar ya. Şurada bir kullanayım bakayım arkadaşlar, bu ne işe yarıyormuş.
Bu ne?
Aa bu ne? Lentarius Denote, bu ne? Allah ses geliyor. Bu ne lan? Allah.
Ne oluyor lan abi?
Oha, TNT vermiş bize.
Ana!
Manyak.
Dur dur çık oradan, ben öyle diyeceğim, ben öyle diyeceğim. Bakalım.
Seninkinin rengi niye değişik? Allah. Kaç kaç. Oy bu daha fazla patladı.
Ana bu da aynı.
Bu daha fazla patladı.
Oha bu dümdüz patlatıyor abi.
Neyse çekil çekil. Bizim yaptığımız belli olmasın. Şöyle kapatayım şurayı arkadaşlar. Hadi yürü gidelim, daha çalışalım birazcık. Maden bulmamız lazım.
Tamam hadi daha iyi gidelim. Oley be oley be. Bende valla 15 tane var.
Daha nerede ki ya? Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen doktor ailesi. Gücünüzü gösterin bu videoda.
Bu akşam ne yiyeceğiz?
Bu akşam et yiyeceğiz Sakar. Allah izin verirse. Şu dağı bulalım.
<laughs> Oley.
Bu dağ neredeymiş ya? Git git bitmiyor ha. Şurası mı acaba?
Sen iyi biliyorsun buraları, ben bir iyi bilmiyorum.
Sakar ben nereden bileyim ya? Dağ bu taraflara doğru var. Sudan şuradaki köprüyü kullanmamız lazım arkadaşlar.
Ayaklarımız üşümesin abi, harbiden köprüyü kullanak ya. Hep yüzüyor.
Aa vallahi burası dağa benziyor Sakar. Aa arka tarafta varmış. Taşlar gözüktü. Gel gel gel. Şu tarafta dağ var büyük bir ihtimal arkadaşlar. Şimdi gidip o dağda çalışacağız. Akşam da et yiyeceğiz. Hop şuradan çıkalım.
Orası orası. O ne lan öyle?
Aa o ne lan öyle? Aa, orada birisi var. Ana bu kim lan?
Aa,
Arkadaşlar şuraya bakın, iki tane tank var. Sakar bu başka bir adam. Ben bunu tanımıyorum. İlk defa gördüm bu adamı.
abi bu Flash'a benziyor. Ben bunun filmini izlemiştim.
Flash mı? Ne flash'ı ya?
Bu çok hızlı koşuyor böyle.
Hızlı mı koşuyor?
Gidiyor böyle.
Aynen aynen, hızlı koşsaydı tank kullanmazdı Sakar. Azıcık akıllı ol ya, ne hızlı koşması. Allah Allah bu kim acaba?
Ama öyleydi.
Ya ama neyse boş ver ya, gel biz çalışalım Sakar. Şuradaki dağa del.
Abi gel bakalım bakalım. Ben çok merak ediyorum. Gel bakalım.
Ya Sakar boş ver ya, hadi şu dağa delmeye başlayalım.
Tamam. Dur dur bomba koyacağım.
Ben önce iki tane, aynen ben de bomba koyayım bir tane. Bir tane buraya, bir tane de buraya.
Hop.
Bunu çalıştır.
Allah.
Allah kaç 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 kaç.
O ses ne? O ses ne? Ana kim patlattı? Siz kimsiniz lan?
Ana.
Aa,
Ne kimsin?
Pardon ya.
mekanımı patlatmışlar.
Yo mekanı patlamadı, bak burası böyle taş, hiçbir şey yok burada, kusura bakma ya.
Burası benim yerim. Ne işiniz var burada sizin? Niye patlattınız benim dağımı?
Biz iş için geldik buraya, vurma.
Biz iş için geldik buraya, biz maden çalışanıyız. Bizi bir kere Mahmut yolladı buraya, bak elimdeki makineye bak. Bak nasıl kırıyor, bak hop hop hop.
Siz gelin benim laboratuvarıma gelin bakayım bir laboratuvarıma. Bakın ne var üstte.
Senin ismin Flash mı?
Laboratuvar mı?
Evet laboratuvarım var benim. Gelin bakın.
Ana.
İnşallah zarar gelmemiştir ona. Ne yaptınız acaba ya? Bakayım.
Senin ismin Flash mı?
Evet ben çok hızlıyım. Ben Flash'ım.
Aa bak dedim sana abi, dedim abi.
Ya saçmalama, ne hızlısı ya. Kardeşim bir kere sen nerelisin?
Hop.
Oha ne oluyor lan? Lan bir anda buradaydı.
Hop.
Oha koşuya bak şunun.
Abi ne oluyor?
Bir dakika bir dakika, sen nasıl bu kadar hızlı koşabiliyorsun?
Haha. Ben çünkü Flash'ım. Benim özel yeteneklerim var.
Aha. Ana bir tane Mahmut'u esir almış. Bu kim la böyle? Iron Man.
O denek. Dokunmayın ona, o denek. O da Flash olacak.
Sen Iron Man'i nereden biliyorsun ya? Iron Man'i ben çok seviyorum he.
O benim arkadaşım Iron Man.
Aa bu ne böyle? Patlayacak gibi duruyor kutu.
Dokunmayın dokunmayın. Radyasyon var. Dokunmayın dokunmayın.
İçinde ne var acaba? Ulan sen burada bir işler karıştırıyorsun ama.
Bu ne? Ana bu ne abi?
Bu ne?
Bir şey diyeceğim.
Beton dikmiş.
Evet beton diktim de siz de hızlanmak istiyor musunuz böyle benim gibi? Hızlı olmak istiyor musunuz?
Evet evet evet.
Ya sen ne kadar hızlısın ki sanki. Hadi buradan koş bakayım bir göreyim.
Tamam sen istedin.
Lan yok oldu. Oha.
<laughs> Oha!
Tamam. Allah dur sakin ol.
Allah Allah.
Kendi yerinde duramıyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Çok hızlıyım. Siz de bu kadar hızlı istiyor musunuz?
Evet.
Bize çok hız değil de birazcık hız versen olur aslında. Aynen daha hızlı çalışırız.
Yok hayır ben de istiyorum. Ben çok istiyorum. Ben çok istiyorum.
Eğer benim isteklerimi yerine getirirseniz size hız verebilirim.
Sus be. İsteyin mi? Ne isteyin var ki? Elmas falan mı istiyorsun? Getireyim hemen istiyorsan. Hi hi hi.
Şimdi ben bu makineleri çalıştırmak için bana kömür lazım. Biliyorsunuz mu? Kömür lazım, çiçek lazım, odun lazım.
Kömür mü? Tamam. Kaç tane istiyorsun kömür?
Bana 15 tane odun getirin, 5 tane çiçek getirin. Ama ilk 15 tane kömür getirin bana.
5 çiçek, 15 kömür. Anladım. 15 odun, 15 tane kömür. Tamam, kömür bulmamız lazım arkadaşlar.
Evet.
Gel abi gel.
Tamam bekle hemen. Hızlanmak için her şeyi yaparım bugün. Hi hi hi. Burada kömür var mıydı?
Ben de yaparım, ben de yaparım. Aa burada var.
Dur Sakar geliyorum bekle. Allah ben de istiyorum hızdan, ben de kıracağım arkadaşlar. Hepsini Sakar aldı buradakilerin. Ben de şuradaki kömürlere koşacağım arkadaşlar. Buradan karşıya geçelim.
Koş abi koş.
Allah. Şuradan şöyle hop.
Ben niye böyle uğraşıyorum ki? Ben bu elimizdekileri kullanacağım bak. Böyle daha hızlı çıkar.
Aa ne oldu lan, ne yapıyorsun ki? <gasps> Bomba koymuş.
Hop. Al sana kömür.
Aa kömür çıktı bir sürü. Ben de yapacağım, ben de yapacağım. Çekil bakayım.
Al al.
Hop.
Al bunu yap. Bu daha fazla bak. Bu daha fazla yapıyor.
Hop. Hop. 3 tane koyarsak ne oluyormuş bakalım.
O az patlatıyor. Benimkinden koy. Bu daha fazla patlatıyor bak.
Harbiden ya benimki çok az patlatıyor. Mahmut beni yine kandırdı.
Al.
Ver bakayım. Oo bu bayağı büyük arkadaşlar. Şimdi bundan bir tane buraya, bir tane buraya.
Ben orada toplamaya gidiyorum.
Bir tane de böyle koyalım. Önce bu, sonra bu, sonra da bu. Allah bakalım ne olacak arkadaşlar. O da patladı. Bakalım kömür var mı? Hii, bayağı derine gitti. İşte bu, kömür buldum. Bir tanecik kömür çıktı ya şansıma. Çok şanssızım.
Abiş ben orada topluyorum.
Tamam ben hala kömür bulamadım. Şuradakileri kıracağım arkadaşlar. Şöyle karşıya atlayalım Allah. Buradan böyle çıkalım. Hop şuradan da şöyle. Tamam şimdi kırabilirim. 15 kömür dedi. Buradan 3 tane çıktı. Şurayı kıralım. Oo burada bayağı varmış. Oo bayağı çıktı gerçekten burada. Kır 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 kır. Allah kömüre kömür demiyoruz. 10 oldu. 14, 15 tamamdır. 15 tane topladık. Hadi gidelim şimdi. Sakar odun toplamaya gitmiş arkadaşlar. Ben hemen gideyim şöyle Flash'ın yanına. Sakar gelsene hadi.
Bekle 5 tane kaldı abi. Şunları da toplayayım mı? 10-15 tane de Odun istedi ya.
Tamam.
Aha, geldiniz mi?
Al sana 15 tane kömür.
Aha, 15 tane kömür. Tamam baydoktor, sana ilk hızını veriyorum.
Dur dur bir dakika.
Ama öncelikle
Hız verme. Önce bir normal hızıma bakayım ben. Şimdi arkadaşlar bu benim normal yürüyüşüm. Bakın benim normal yürüyüşüm. Bu da koşuşum. Tamam. Şimdi verebilirsin.
şu butona basman gerekiyor. Şu butona bas.
Butona mı? Kırmızı mı yeşil mi?
Şuradakine, hayır, şuradakine, stop'a.
Ha pardon. Tamam dur. Durduracağız galiba. Hop bastım.
Hız verildi sana.
Hani?
Oldu.
Hareket et.
Hani?
Koş koş.
Lan? O oldu. O hızlandım lan. Allah, elektrik çarptı, çok hızlı.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ben iki kat istiyorum bak.
Sen de mi istiyorsun?
Oo.
Bu.
Arkadaşlar bir saniye.
Bekle.
Sakar gel bakayım aşağıya.
Geldim. Allah!
Aa, sen de mi hız aldın?
He.
Ya önce test edecektik. Arkadaşlar bakın hızlandım bayağı. Bunun daha da hızlısı zaten nasıl olur ki acaba? Flash bayağı hızlı
Var var.
Ama bir şey diyeceğim.
gidiyor ama.
Daha hızlısı için ne yapacağız abi?
Aynen dur Flash'a soralım onu. Flash bir yerinde durmuyor ki.
Efendim.
Şimdi ne yapacağız? Ben daha fazla hız istiyorum.
Şimdi daha fazla mı istiyorsunuz?
Tabii ki. <laughs>
Benim laboratuvarımın eksikleri var. Bir dakika bakayım ne eksik orada ya?
Odun modun diyordun sen, getireyim istiyorsan sana odun.
Ben odun
He,
<laughs>
verdim.
odun odun. Bana 15 tane odun getirin lütfen.
15 tane odun hemen getiriyorum. Zaten hızlıyım arkadaşlar bakın. <laughs> Uçuyorum resmen. Hemen kıralım.
Abi bu benim 15 tane odunumu çaldı.
Çaldı mı? Niye çalsın Sakar ya? Şunu da buraya koyayım, bu patlasın arkadaşlar. Çekil Sakar.
Bilmiyorum, 15 tane odun. Lan 15 tane odunumu ver.
Sakar bebek, sen bana 15 tane daha getirmen gerekiyor yalnız odun.
Bakalım 2 tane oldu.
Ya bu ne ya? Kazık yiyoruz.
Tamam, şurada ağaçlar vardı. Koşalım ağaçlara arkadaşlar. Hatta tarla vardı. Tarladan gidip çalacağım. Zaten hızlıyım arkadaşlar. Bakın şimdi hop. Sakar da hızlı bayağı. Hop. Tarlalara koş, tarlalara koş. Buradan git, buradan git. Tamam ben bunları alacağım arkadaşlar. Şöyle kıralım hızlıca. Elimle bile hızlı kırıyorum. Şuna bakın ya. Neyse hemen hızlıca bir tane.
Abi elimizde hızlı kırmamızın amacı ne?
Bilmiyorum ki. Şöyle kazma yapacağım ben kendim.
Çok fazla hızlı kırıyor.
Pardon, balta yapacağım kendim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi hızlıca kıralım şöyle hop. Bunu kırdım, bunu kırdım. Tamam buraya su koyalım. Toprak koyalım şöyle. Devam edelim kırmaya. Bayağı oldu ya. 14. 14 oldu mu? Olmadı. Şurayı kıralım. Kaç olmuş? 10 oldu. 5 tane kaldı. 12, 13, 14, 15. Yes. Ben gidiyorum Sakar. Görüşürüz. Şöyle çıkalım.
Ben de bekle ya, ben de bekle.
Hihi. Kaç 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 kaç. İlk ben almam lazım o hızı. Koş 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 koş. Geliyor mu Keltoş?
Of ya.
Aha o da geliyor valla. Allah gelmeden ben gideceğim. Hihihi.
Beni bekle, beni bekle.
Şunları atalım yolda. Flash geldik geldik geldik. Flash nereye gitti ya?
Aa, geldiniz mi? Aha, baydoktor geldi.
Heh geldim. Al bakayım.
Ben de geldim.
15 tane tamam. Sana şimdi hız yüklemesi yapıyorum.
Yükle bakalım nasıl bir hız olacak bu sefer.
Ben de geldim, ben de, ben de.
Yükledim sana baydoktor.
Yükledim mi?
Attım sana, attım.
Aa oldu mu şimdi? Bakayım bir. Hiçbir şey değişmedi.
YT daha hızlı koş, daha hızlı koşuyorum şu an.
Bakayım. Yo beni kandırma ya, bu hızlı değil bir kere. Aynısı bu.
Attım.
Nasıl aynısı ya?
Arkadaşlar sizce aynı mı koşuyorum? Baksanıza bir.
Oo, bana verdi abi, bana
Oo, Sakar daha hızlı gidiyor. Ben saymıyorum bunu, hile yaptın sen, bana da ver.
Aa, yanlış vermişim sana. Şimdi daha hızlı gidersin.
Bakayım bakalım şimdi nasıl olmuş. Oo tamam bu daha hızlı. Peki bunun hızlısı var mı? Allah bayağı hızlı gidiyorum.
Var var.
Var mı? Tamam o zaman şöyle yapalım.
Var.
Sen şu telefonumu al benim.
Aa, telefon verdi. E ne yapayım buna?
Onunla iletişim kurabilirsin. Baksana hiçbir iletişim aletin yok. <laughs>
Al sana ben veriyorum mal al. Bu bombalarla madenlerden kömür toplayabilirsin bak.
Ha.
Ben de istiyorum.
Ha, tamam. Size en yüksek hızı veriyorum şimdi.
En yüksek hız mı? Ne olursun ver, ne olursun ver.
Bay
Denemek istiyorum. Ne <gasps> oldu lan? Ne oldu lan? Arkadaşlar.
Hareket edin.
Oha, duramıyorum yerinde. Allah. Sakar. Arkadaşlar bu hız çok fazla. Flash'a bakın. Ona yardım ettik, bize bir sürü hız verdi arkadaşlar. Bugün çok şanslıyım ya. Vallahi çok şanslıyım. Uçuyorum lan. <gasps> Oha.
Sizin verdiğiniz şeyi kullanıyorum şu an.
Kullan kullan.
Ha.
Nasıl patlatıyor?
Oo, çok çok kömür var bir sürü. Evet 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 evet.
Arkadaşlar şu hıza bakın. Sakar buradan köye kadar yarış var mısın?
Abi ben çok hızlıyım. Ben yürüyüşüm çok kolay bak.
Gel buradan başlayacağız. Shift'e bas. Yavaşça yanıma gel. Arkadaşlar sizler de bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi köye kadar yarışacağız. Sizce kim kazanır? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bakayım. 3, 2, 1, koş.
Ben de varım, ben de varım, ben de varım, ben de varım.
Allah Allah. Oha sudan nasıl geçtim öyle? Allah.
Ben bitirdim ben.
Sakar kazandı ya. Of ya, ben kendimi kontrol bile edemedim. Neyse arkadaşlar, bugün Flash'la tanışmış olduk. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biz gidip birazcık hızlı hızlı etrafı gezeceğiz. Sonra görüşürüz. Piu.
Bay bay.
Allah çok hızlıyım la. Koşamıyorum da. Uhu. Allah.